Evet millet, şu an ekran okuyucu ile erişilebilir YouTube kanalındasınız. Wi-Fi ile dosyalarımızın aktarım hızı.
Va, dosya yönetici. Dosya yönet. Desemi. İptal. Yapıştır. Taşınıyor.
Dosyaların isimlerini okumasın. Bir de bununla telif sorunu yaşamayalım. Şu an dosyalarımızı aktarıyoruz. Evdeki Wi-Fi'ye bağlıyız. Sonra da bir internet hız testi yapacağız. Kaydın bitişine doğru geçeceğiz. Bir kontrol sağlayalım.
T, K, hedef bir virgül elli dört kilobayt bölü saniye.
Şu an buradaki e, görünen K B saniye dosyaların aktarım hızı. Yani dosyaların aktarım e, boyutu, mesela ne kadar hızlı aktardığı ile ilgili bir bilgi.
üç virgül altmış altı kilobayt bölü saniye.
Ve bu bilgi sürekli yükseliş ve düşüşüyle dosyaların aktarım hızını etkilemekte. Birazdan buna bir de test yapacağız. Testte bu nasıl bir e, gecikme, indirme ve yükleme hızı veriyor, onu da göreceğiz. Ondan sonra kaydı bitireceğiz.
İler, ilerleme bir bölü sıfır sıfır.
Şu an sıfır saniye diye görünüyor ama biraz sürebilir. Bir beş on saniye, yirmi saniye falan gibi sürebilir.
İ- İlerleme yetmiş altı aşama çubuğu yetmiş üç kilobayt bölü saniye.
Bu ne kadar yüksek olursa bu ortadaki değer o kadar hızlı aktarabilir. Buradaki değerin yüksek olması dosyanın hızlı aktarıldığı anlamına gelir. Bu da internete bağlı olarak değişir.
on virgül on beş megabayt dosya yöneticisi artı.
Ve dosyaların aktarım hızı bitti. Dosyalar o kadar da yüksek değildi. Ee, tahminimce en fazla sekiz megabayt, sekiz buçuk megabayt gibi bir boyuta sahipti dosyalar.
Boş yedi. Google'da seç düğme. Google düzenle düğme. Ma gezinti çekmecesini aç düğme.
Şuradan e, speed test, yani Türk Telekom'un internet hız testi web sitesinin bulunduğu notu bulalım.
Ben üç öğe otuz bir Mart, Backups dört, araştırma ve yorum sekiz öğe, ben, D, K, ortam dokuz, web beş öğe, Google'ın üret, T U, internet hız testi, indiriliyor.
İşte burada.
Do- metin düzenleyici, H T T P, web adres, H T, uygulama simgesi.
Bir internet hız testi de yapıp kaydı bitireceğiz.
üç bölü üç.
Arkadan sesler duyabilirsiniz. Ee, mobil erişim noktamıza bağlı, bağlı olan iData, kullanmış olduğumuz iData cihazın sesini duyuyorsunuz arkadan.
Başlat, Start your speed test düğme. Başlat, ping test started. Ping is yetmiş, jitter, jitter is otuz beş, download test started. beş megabit bölü saniye. altı megabit bölü saniye. Upload test started. bir megabit bölü saniye. Your speed test has finished. Your ping ratio is yetmiş milliseconds. Your jitter ratio is otuz beş milliseconds. Your download ratio is altı virgül dört megabit bölü saniye. Your upload ratio is sıfır virgül beş megabit bölü saniye.
Beklediğim değerler bunlar. Genelde ben bu Wi-Fi'dan bu değerleri alırım. Beklediğim değerlerdir. Neyse. Kaydın bitişine doğru geçiyoruz.
Dosya yöneticisi art. Chrome. Easy, diğer, Easy, Easy Voice Recorder Pro. Duraklat düğme. Tamam düğme.
Evet millet, bugünkü konumuzda dosyalarımızın aktarım hızlarını gördük. Bir de internet hız testi yaptık. Evdeki Wi-Fi üzerinden. Kanala abone olun. Kaydı beğenip paylaşın. Fikir ve soruları yorumlara bırakın. Tüm bildirimleri açın.
Durak, tamam düğme.